iki bin on dokuzda İstanbul'da Cumhuriyet Halk Partisi'nin kazandığı seçimleri halkın iradesini hiçe sayarak yenilettiniz. Yetmedi. Biz sizleri bir kere yendik, bir defa daha yendik İstanbul'da, bir defa daha yendik, iki kere yendik. Fakat milletin iradesini hiçe saydınız. Millet size gereken dersi verdi.
İstanbul Esenyurt Belediye Başkanı Ahmet Özer'in tutuklanmasının ardından Cumhuriyet Halk Partisi Zonguldak İl Başkanlığı tarafından vali karşısında basın açıklaması düzenlendi. İl Başkanı Devrim Dural açıklamasında Esenyurt Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Özer'in hukuki bir gerekçe olmaksızın tutuklanması ülkemizde demokrasinin, halk iradesinin ve hukuk düzeninin iktidar eliyle bir kez daha çiğnenmesi anlamına gelmektedir dedi.
Milletin hakim, hakimiyetini ve milletin hakemliğini kabul etmek zorundasınız. Esenyurt Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Özer'in hukuki bir gerekçe olmaksızın tutuklanması, ülkemizde demokrasinin, halk iradesinin ve hukuk düzeninin iktidar eliyle bir kez daha çiğnenmesi anlamına gelmektedir. Esenyurtluların oyuyla seçilen belediye başkanımızı hedef alarak halkın iradesini yok sayan bu kararı ve siyasi iktidarın yargıyı istediği gibi kullanarak kendi çıkarlarına göre hukuk dışı süreçler işletmesini asla kabul etmiyoruz.